Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün çürümeye yüz tutmuş muzları değerlendirme tarifi çekmek istedim. Bu şekilde elimde üç tane kalan muzlarım vardı. Bunları küçük çayın, kahvenin ya da beş çaylarımızda ikram edebileceğimiz şekilde tüketebileceğimiz tarifler olarak yapmak istedim. üç tane muzumu ezdim. Bu şekilde bisküvilerimi bir robot yardımıyla ya da bir merdane yardımıyla bu şekilde yaptım ben. Merdane ile kırdım, ufalttım. Çok da ufaltmadım. Ağza gelecek şekilde bıraktım. Dilerseniz tamamen toz olarak da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı toz şeker, bir adet portakalın kabuğunun rendesini ekledim. Güzelce karışana kadar bu şekilde yoğurma işlemi yapıyorum. Çok pratik, çok basit bir tariftir. Tamamen evde bulunabilecek malzemelerden ibaret. Dilerseniz bu şekilde yuvarlayarak direkt tüketebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde direkt dondurucuya atıp misafiriniz de geldiği zaman ansızın çıkartıp onlara da çayın ya da kahvenin yanında ikramlarını sunabilirsiniz. Ben gösteriş olsun diye, daha güzel dursun diye bu şekilde toplarımı yuvarladım. Daha sonra bir paket kremamı hafif ısıtarak çikolatamı ekleyerek çikolatayı bulamak istedim. Sizler de bu şekilde pratik ve basit olarak bir tarif yapabilirsiniz. Isındı çikolatamı ekledim. Tamamen erinceye kadar karıştırıyorum. Bir paket kremaya yaklaşık yüz altmış gram kadar çikolata ekledim. Bu şekilde erittim. Daha sonra bir çatal yardımıyla her yerine gelecek şekilde bulama işlemi yapıyorum. Daha sonra da beyaz çikolatamla süsleyerek servise hazır hale geliyor. Dediğim gibi dilerseniz bu şekilde hemen tüketebilirsiniz. Dilerseniz çikolataya kaplamadan önce buzluğunuza atıp ani gelen misafirlerinize çay ya da kahve içtiğinizde sunabilirsiniz. Tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.